Herkese selamlar. Ben Şafak Ercan. Bugünkü videonun konusu tüketici mahkemesi. Tüketici mahkemesine başvuranların %90'ı kazanıyor diyorlar ama insanlar hala da konuyla alakalı gerekli bilgiye sahip değiller. Gerekli bilgileri edindim. Havada uçuşan bilgiler değil, gerçekten ihtiyacın olduğu noktada bu videoyu aç. Hepsi buradan bir kulaklık almıştım. Beats New Studio diye bir kulaklık. Kulaklık arızalandı. Servise gönderdim. Servis bana bir üst modeli olaraktan aynı model üretilmediği için bana yenisini gönderdi. Yani bir üst model. Ben Beats New Studio almıştım. Bana Beats New Studio Wireless modelini gönderiyorlar. Sözde bir üst modeli olarak. Ben tüm kutu içeriğiyle gönderiyorum. Sadece kulaklığı değiştirip bana geri gönderiyorlar. Ben bundan tabii memnun kalmadım ve kablosuz olması ses kalitesini yarı yarıya düşürdü. Ben bayağı böyle sayfalarca falan not yazdım. Ürünün de bir defa internette satış fiyatına baktım. 1079 TL'lik bir ürün. Benim ürünüm 1100 lira, bana 1079 TL'lik bir ürün gönderiyorlar. Sözde bir üst modeli diye. Her şey burada başlıyor arkadaşlar. Ben o noktada tüketici mahkemesine müracaat etmem gerektiğinin farkına vardım. Mağdur olmak istemiyordum ve paramı geri almak istiyordum. O dakika yani hani paramı geri almak istediğime kesin kanaat getirdim. Ne yapmam gerektiğini az çok araştırdım. YouTube'da milyonlarca video var. Birkaçına baktım. Ya herkes prosedürü anlatıyor fakat yani ben şu an mesela müracaat etmek istiyorum ama ne yapmam lazım? Bunu kimse söylemiyor arkadaşlar. Ben bizzat kendim yaşayarak deneyimledim. Bu deneyimimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizin de işinize yarayacaktır eminim. Arkadaşlar tüketici mahkemesine iki şekilde başvuru yapabiliyorsunuz. Birincisi internetten, ikincisi giderek. İnternetten olanı biraz alengirli, beceremedim. Fotoğraflar yüklenmedi, beni başa attı falan, vazgeçtim. Giderek başvuru yapmayı tercih ettim. Her evraktan 3 adet fotokopi istiyorlar. Aklınızda bulunsun, elinizi kolunuzu sallayarak gittiğinizde evrakları çektir öyle gel diyorlar. Uğraşıp duruyorsunuz. Dosyanın içine her evraktan servis formu, faturası, işte sizin yazdığınız servise dilekçeler, belgeler, bunların hepsinden 3'er tane olması gerekiyor. Tüketici mahkemesi diyor ki tamam diyor, biz bunu işleme alıyoruz. Bunu diyor biz firmaya göndereceğiz. Firmadan savunma isteyeceğiz diyor. Sonuçlanacak diyor. Yani süre kısa değil, onu söyleyeyim öncelikle. Benimkisi yaklaşık 3 ay kadar sürdü. 3 ay sonunda kazandım ben davamı. Yani kısa olacağını düşünmeyin ama neden bozuk ürün kullanasınız? Neden istemediğiniz bir ürünü kullanasınız? Siz zaten isteyerek bir modeli alıyorsunuz. Sıkıntılı çıktı diye bir üst modeli. Gerçekten bir üst model olduğuna kanaat getiriyorsunuz. Atıyorum iPhone 6 almışsınızdır. Arızalanmıştır, size 7 veriyorlardır. Tabii ki alın yani 7'yi. O ayrı bir olay ama kablosuz modelini diye bana gönderiyorlar kulaklığın bir üstü diye. Kulaklığın ses kalitesi yarı yarıya düşük. Ben kablosuzunu alırdım. Onu da alırken görmüştüm. Velhasıl serüvenim bu şekilde başladı. Gittim, müracaatımı yaptım. Her belgeden üçer tane çıkarttım. Sayfalarca dilekçelerim var tabii.
Ben şimdi haklı çıkmak istediğim için elimi sağlam tutmak istiyorum. Siz de aynı şeyi yapın arkadaşlar. Ne kadar itina gösterirseniz kazanma ihtimaliniz o kadar yüksek. Bir de ben ürünü servise gönderirken kargo ile gönderdim. Ürünü değiştirmişler ve geri gönderdiler. Ben kutuyu açtığımda dışı bile aynıydı. Hatta hiçbir şey yapmamışlar falan dedim. Kutuyu açınca fark ettim ki bir üst modelini göndermişler. Sözde bir üst modeli bu arada. Olay orada başlıyor esasen. Yani senin şunu yapman lazım. Ürünü aldınız arkadaşlar. Herhangi bir ürün belirtmemişler. Ev, araba, arsa, tarla, yani ne olursa aklınıza gelebilecek ne olursa, faturalı olması kaide tabii ki bu. Faturalı olan ürününüz ilk 6 ay içinde kendinden kaynaklı arıza verdiği takdirde bu ürün piyasaya sürülürken sizin elinize ulaştığında satılırken kusurlu ürün olarak nitelendiriliyor tüketici kanunlarında. Ürün diyor ki ilk 6 ay içinde arızalanırsa bu ürünü biz satılırken arızalı olarak kabul ediyoruz. Siz bu seçimlik haklarınızı işte kendinize göre kullanacaksınız. Ben para iadesi talep ettim. Ne yapmanız lazım o arızalandığında? Demeniz lazım ki ben bu ürünü değiştirmek istiyorum. Bu ürünün onarımını istemiyorum, değişimini istemiyorum. Arızası varsa arıza belgesini, yani hani servis formunda arızalı olduğunu beyan eden bir belge istiyorum diyeceksiniz. Bu belgeyi elinize aldıktan sonra mahkemeye gittiğinizde %100 kazanıyorsunuz arkadaşlar. Net bilgi. %100 kazanıyorsunuz. Ben de hiç başıma gelmediği için o an tecrübe ediyorum. Diyorum ki ya işte ürünü değiştirmişsiniz, göndermişsiniz ama ben işte bu ürünü istemiyorum. Sesi de daha düşük, bir daha servise gönderiyorum ürünü. Sesi daha düşük diye falan. Adamlar bana ürün bit standartlarındadır deyip geri gönderiyorlar aynı ürünü. Anlıyorum ki ben bu saatten sonra ama tüketici mahkemesine gitmem lazım. Tüketici mahkemesine gittiğimde oradaki yetkili kimseler dediler ki bana, ya dediler hani sen burada haksızsın dediler. Nerede haksızım? Ürünü sen gönderdin. Ürün sana geri geldi. Senin bu ürünü kabul etmemen gerekiyordu. %100 haklı çıkabilmen için. Net net uzamaması için mevzunun net bir şekilde haklı çıkman için senin bu ürünü kabul etmemen gerekiyordu dediler. Ben dedim ki ya ben bu ürünü kargoyla gönderdim. Kargoyla elime geldi. Açmadan anlayamazdım ne olduğunu dedim. Dediler sana bilgisini vermediler mi? Ben dedim kimse beni arayıp evet kardeşim ürününüz arızalı, biz bunu değiştiriyoruz veya yenisini vereceğiz veya bilmem ne diye kimse bana bir şekilde bilgi vermedi. Ürün elime geldi, ben değiştiğini o zaman gördüm dedim. Olayı ben sayfalarca anlattım ama tüketici mahkemesi çok özet geçmiş, elimde belgesi var. Şu olayın özetini anlatmış arkadaşlar. Demişler ki tüketici verdiği şikayet dilekçesinde adı geçen ilgili firma, yani bu arada orada da bana bir engel çıkarttı oradaki yetkili kimse. Nasıl bir engel çıkarttı derseniz, ben ürünü D-Market Elektronik Hizmetler ve Ticaret Anonim Şirketi'nden almışım. Hepsi burada.com. Satıcısı X firmaymış. Abi beni bağlamıyor. Ben hepsi burada güvenerek aldım. O X firmayı dışarıda görsem almayacaktım. Bana dediler ki orada sen dediler satıcı firmadan şikayetçi olman lazım dediler. Ki ben satıcı firmadan şikayetçi olsaydım, o firma kapanıp gitseydi veya ben davayı icraya koysaydım bilmem ne, bir yıl uğraşacaktım. <clears throat> Dayanak olarak kesinlikle bu sebepten kaynaklı bilindik yerlerden alın, bilindik sitelerden alın ki muhatap alabilirsiniz karşınıza. Öteki türlü muhatap yok. Ben bu Üçgen Grup firmayı aradım taradım, hiçbir yerde bulamadım mesela. Ama en büyük artım, ben dedim ki kardeşim bu ürünü Üçgen Grup'tan falan satın almadım. Ben bu ürünü hepsiburada.com'undan aldım. O yüzden Hepsiburada'yı şikayet ediyorum dedim. Orada özellikle bunu belirttiğim için öyle bir kayıt açmışlar sağ olsunlar. Firmadan işte 3. ayda bir New Studio model kablolu kulaklık satın aldım. Satın aldığım ürünün ses arızasından dolayı tüm kutu içeriğiyle birlikte yetkili servise gönderdim. Ancak servis ürünün bir alt modeliyle değişim yaptım. Yani bir üst modeli diyor, sesi yarı yarıya daha düşük. Şimdi ben bu 1100 lirayı çok ses üretsin diye veriyorum. Bana bir üst diye gönderdikleri modelin sesi yarı yarıya düşük. Şimdi bu durumda daha üst model mi gelmiş oluyor? Yani kablosu olması üst model mi olduğu anlamına geliyor? Sesi daha düşük olduğu için gelmiyor tabii ki. Kaydı da bu şekilde açtırdım. Alt modeliyle değişim yaptığını, ürünün yalnızca aksesuar değişim yapıldığını, bütün kutuyu gönderiyorum. Sadece kulaklığı değiştiriyorlar. Kablolu modele göre kablosuz modelin ses kalitesinin yarı yarıya düşük olduğunu, tekrar servise gönderdiğim ancak sorunun çözülmediğini, mağduriyet yaşadığımı iddia etmişim. Bu tabii kimmiş bu? Raportör, pardon çok özür dilerim. Raportör bunu bu şekilde yazmış ve demiş ki bu şekilde belirtmiş işte mevzuyu. Olup güncel bedeli. Bu arada ürünün güncel fiyatına baktığımda hepsi burada da 1800 liraya satılıyor bu ürün. Ben 1100 liraya aldım, 1800 liraya satılıyor. Bana gönderdikleri model 1079 lira. Ben de dedim ki şikayet etmekte olup ürünün güncel bedeli olan 1800 TL'nin tarafıma iade edilmesini talep ediyorum dedim. Neden 1800 lira? Kardeşim ben bu ürünü 3. ayda almışım. <coughs> 3. ayda almışım. Karar tarihi 11. ayda çıkmış. Yani 7 ay 8 aylık bir kayıp var. Ben bu ürünü gönderdim, geri geldi. Hepsi burada saatlerce yazdım. Onlarla telefonla konuştum. Onun haricinde fotokopi çektirdim. Bilir kişiye gittim. Daha sonrasında o öyle de bir süreç var. Oraya da geleceğim. Bilir kişiye gittim. Yani ben 1100 lira vermişim. 1100 liram benim paşa paşa yatmış 10 ay boyunca. Kardeşim niye yatıyor bu? Güncel bedeli 1800 lira. Hepsi burada bunu 1800'e satmıyor mu şu an? 1800'e satıyor. Bana bu parayı versin. Ben bunu istiyorum dedim. Tabi bunu heyet kabul etmemiş. <laughs> Yani ama bunu bir üst mahkemeye gidebilirdin. Bir üst mahkemeye gidersen, ya vaktin varsa uğraşacaksın bunlarla bu şekilde. Ben daha fazla beklemek istemediğim için uğraşmadım açıkçası. Keşke uğraşsaymışım diyorum şu anda. Adliyeye gidiyorsunuz, diyorsunuz ki benim bu karara itirazım var. Ben bu kadar mağduriyet yaşadım, bu kadar gittim geldim, fotokopi çektirdim, onu yaptım, bunu yaptım. Ürünün güncel bedeli zaten 1800 lira, ben bu parayı geri istiyorum diyorsunuz. O da %100 zaten burada haklı çıktığınız için orada da %100 haklı çıkıyorsunuz. Bu ne yapıyor? Sizi 2 ay daha, 1,5 ay daha ileri atıyor sadece. Bekleme şansınız varsa muhakkak bence bekleyin. Daha sonrasında arkadaşlar Şikayet edilenin savunması. Arkadaşlar bakın, firmadan savunma isteniyor ya, firmalar o kadar tüketiciden yana değil ki, o kadar sattıkları, yani satana kadar sen onların müşterisisin. Sattıktan sonra kesinlikle onların müşterisi olmaktan çıkıyorsun. Sen artık sorunlu bir kimse oluyorsun ve sana kesinlikle yardımcı olmak istemiyorlar. Hepsi burada dahil. Yani hepsi burada bile bunu yapıyorsa bütün her yer yapıyordur bunu. Bu şekilde düşünün. O yüzden elektronik olarak ne alırsanız alın, muhakkak faturasını alın, fişini alın. Çünkü sizin dayanağınız o fatura, o fiş. O fatura, o fiş yoksa eğer ki siz arkadaşlar açıkta kalıyorsunuz. Tüketici mahkemesine gitseniz kimse size yardımcı olamayacak. Çünkü ürünün faturası yok. Yani plakasız araba satmak gibi düşünün. Arabanın plakası olmazsa kime satabilirsin? Kimseye satamazsın gibi. Demişler ki yakınılan firmadan savunma istenmiş olup savunmaya verilen cevabı yazıda demişler. İlgili ürünün üreticisi tarafından üründe bulunması gereken özelliklerin belirlenmiş olduğu. Tamam zaten bu belirlenmiş de bunu bana söylemediler. Biz bir üstünü göndereceğiz size kablosunu diye bana söylemediler. Ve bu şekilde piyasaya sunulduğunu. Bakın yani o kadar acizce bir savunma ki zaten hani gelişi güzel. Satıcı olarak yani olaydan çıkıyorlar. Biz üretmedik, biz sadece satıyoruz bunu. Bizle alakalı bir durum değil diyorlar. Satıcı olarak bu duruma müdahale şanslarının olmadığını bakın. Ama yani bu ne biliyor musunuz? Benim talebimi reddetmek üzerine zaten hani ellerinde değilmiş gibi falan yapıyorlar ama parayı geri vermek istemedikleri için yapıyorlar bunu. Şikayetin ithalatçı ve üretici firmaya tebliğ edilmesi gerektiğini. Yani ithalatçı firma ne atıyorum Bits'i Türkiye'de kim satıyorsa o firmaya gidip söylememiz gerektiğini söylüyor. Ürünü satıyor, karını alıyor, sorun çıkıyor, paramızı istiyoruz, o başka firma diyor. Yani böyle lakaytlik olmaz, anca Türkiye'de olur zaten. Allah'tan tüketici mahkemesi var. Uğraşıyorsunuz biraz ama paranızı geri alıyorsunuz. Bu size yetiyor. Yani onların istememiş olduğu sonuçla karşı karşıya bırakıyorsunuz ya onu. Bunun keyfi bile yetiyor insana gerçekten. Ben kararı ilk elime aldığımda okuduğumda inanılmaz mutlu olmuştum. Öyle söyleyeyim yani. Hani kazandım kazandım diye. İnceleme ve gerekçe. Arkadaşlar savunması bu şekilde gelmiş firmanın. Benim zaten şikayetim ortada. Bana dediler ki bilirkişi beni aradı. Dedi ki ben şu gün şuradayım. Gelin ürünü gösterin bana dediler. Arkadaşlar diğer püf nokta şu. Ürünü kesinlikle kutudan çıktığı şekliyle muhafaza etmeniz gerekiyor. İçinden şarjı kayıp. Şimdi Beats'in orijinal şarjı kim bilir nerede var? Bunu Samsung şarj olsa alır koyarsın içine mesela da Beats'in orijinal şarjı, kablosu vesairesi bunların kesinlikle ilk günkü kutudan çıktığı gibi olması gerekiyor. Eğer ki üründe gram çizik varsa siz arkadaşlar haksız kabul edileceksinizdir. Ve karar sizin aleyhinize sonuçlanacaktır. Şöyle bilirkişiye gittik, bilirkişi inceledi. İşte beklettiler beni orada saatlerce falan gene. İncelediler. Finalde dediler ki takın bakayım kulağına. Taktım ben kulağıma. Dedim biliyorum ben bunun sesini zaten yarı yarıya daha düşük dedim. Onlar da dediler ki evet düşük mü? Düşük. Tamam dediler. Siz gidin, biz gerekli incelemeleri yaptık. İşte gerekli notları yazacağız. 2 hafta içinde işte çözümlenecek falan dediler.
Şunu yazmış, çok sağ olsun, yani bilirkişi hakikaten bilirkişi olduğunu ve bana şunu ben o kadar yazdım, o kadar çizdim, şöyle bir savunma yapamamıştım. O kadar güzel izah etmiş ki konuyu, zaten başka bir söze gerek kalmamış. Kararda da zaten kararda kazandığımızı açıklamışlar. Demişler ki işte bilmem ne bilmem ne sayılı resmi gazetede yayınlanan garanti belgesi yönetmeliğinin 11. maddesinde belirtilen malın tanıtma ve kullanma kılavuzunda yer alan hususlara aykırı olarak kullanılmasından kaynaklanan kullanım hatası grubuna giren kusurlar tespit edilmedi. Az önce bahsettiğim mevzu bu. Yani üründe kesinlikle nokta hata olmaması lazım. Eğer nokta hata varsa diyorlar ki siz ürünü kullanmışsınız, siz iade hakkınızı kullanamazsınız. Siz en fazla ürününüzde sorun olduğunu düşünüyorsanız, gerçekten kendinden kaynaklı bir sorun varsa tekrardan servise gönderirsiniz. Ücretsiz onarım hakkınızdan faydalanırsınız. Eğer sorun sizden kaynaklı değilse, ürünün kendiyle alakalı bir problemse diyorlar. Dış kazasında fiziksel hasar gözlenmedi. Hor kullanmaya bağlı arızalar tespit edilmedi. Yaptığım teknik incelemelerde tüketicinin ihtiyacına karşılık, bakın burası önemli, o kadar güzel bir cümle ki. Yaptığım teknik incelemelerde tüketicinin ihtiyacına karşılık kablolu kulaklık satın aldığı, arızası sebebiyle satıcı firmanın kulaklığı farklı model kablosuz kulaklıkla değiştirdiği, gelen kulaklığın tüketicinin ihtiyacının karşılayan tip kulaklık olmaması sebebiyle tüketicinin mağdur edildiği kanaati oluştu. Bitti. Şu cümleden sonra dedim ki ben bunu kazanmışımdır ki zaten kazanmışım. Sonuç ve kanaat uyuşmazlık konusuyla ilgili kulaklık üzerinde yaptığım incelemelerde işte gazetede de yayınlanan garanti belgesi yönetmeliğine göre kullanma kılavuzunda yer alan hususlara aykırı olarak kullanılmasından kaynaklanan kusur tespit edilmedi. Tespit edilseydi bütün şey çökecekti zaten. Bütün her şey çökecekti yani. Bizim kazanmamız imkansız olacaktı. Şikayet konusu kulaklık üzerinde tüketici şikayetleri tespit edildi. Tüketicinin aldığı kulaklık ile arıza sebebiyle değişen kulaklıkların aynı kalitede ve işlevde kulaklıklar olmadığını, satın alınan kulaklığın kablolu, değişen kulaklığın kablosuz olduğu, eşdeğer ürün olmadığı, tüketicinin ihtiyacını karşılamadığı net yani hani benim ihtiyacım aynen mağdur edildiği kanaati oluştu. Teknik incelemeler neticesinde değişen kulaklığın eşdeğer ürün olmadığı, tüketicinin mağdur edildiği kanaatine varılmıştır denilmektedir. Ve arkadaşlar mutlu son, yani karar. Ben şimdi 1800 liralık bir talepte bulundum. Güncel fiyatı oydu. Ticari faiz uygulanmasını da isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ürünün kısmen kabulüne, yani fatura bedeli olan 1100 lirayı <clears throat> şikayet edene ödenmesine karar vermişler. Arkadaşlar bu kararı aldım. Hepsi buradayı aradım. İnanın bağlamıyorlar. İşte tüketici kararı bize gelecekti de şöyle olacaktı da böyle olacaktı da. Yani günlerce hepsi buradayla muhatap oldum. En son dediler ki işte bir mail adresi verdiler. Evrağı oraya göndermemi söylediler. Gönderdim evrağı. Onun üstüne ürünü gönderdim. Ürünü gönderdikten 10 gün sonra daha hala net bir cevap hepsi buradan yok. Telefonla dahi aramıyorlar.
En nihayetinde iademi yaptılar. Yani yaptılar, karta da anca yatmıştır herhalde diye tahmin ediyorum. Ayrıca buradaki bütün masrafların hepsini karşı tarafa yüklüyorlar. Nedir o masraflar? Tebligat parası artı arkadaşlar 200 lira gibi bir bilirkişi ücreti var. Çok da iyi olmuş yani. Hani bilirkişinin parasını da onlara veriyorlar. Çok sevindim ben burada zaten. Dedim oh, onları da ödeyecekler. Bu onların zaten zararına olan bir şey. Nasıl mutlu oldum anlatamam. Velhasıl ben mahkemeyi kazandım. Paramı geri aldım. Arkadaşlar sizin yapmanız gereken nokta şu. Ürününüz arızalandı ilk 6 ay içinde. Bakın step step gidiyorum. İlk 6 ay içinde arızalandı. Siz ürünün iadesini istiyorsunuz. O an başka bir şey almak istediniz veya o para lazım oldu. Hani bir şekilde parayı geri almak istiyorsunuz. İlk 6 ay içinde arızalandığında 4 hakkınız var. Ücretsiz onarım, para iadesi, bir üst modeliyle değiştirilmesi. Bunlar 3 tane hakkın var senin. Bu 3 hakkından faydalanabiliyorsun ama kimse size sormuyor hangi hakkınızı kullanmak istiyorsunuz diye. Bunu sen bilerek, bilinçli tüketici olarak sen kendin oluşturuyorsun bu seçenekleri. Servise gönderirken ürünü diyorsunuz ki kardeşim ben bu ürünü arıza tespiti için gönderdim. Arızasının olduğunu gösteren servis formu ile hiçbir işlem yapmadan bu ürünü bana geri gönderin diyorsunuz. Bu belgeyle tüketici mahkemesine gidiyorsunuz. Veya onun öncesinde firmayla muhatap olmak isterseniz firmayla muhatap oluyorsunuz. Bakın diyorsunuz elimde böyle bir belge var. Ben bu belgeyle gittiğimde zaten %100 kazanacağım. İsterseniz siz mahkeme yoluna başvurmayın, masrafları ödemeyin. Şimdiden kabul edin, benim paramı geri verin, ben başka ürün alayım diyorsunuz. Kabul ederse etmezse mahkemeye gidiyorsunuz zaten tekrardan. <clears throat> Yani yaşadığım mevzular bunlardı. Gizli ayıp kanunu. Yani gizli ayıp falan nasıl oluyor arkadaşlar? Gizli ayıp şöyle oluyor. Ürünü aldın işte arızası 5 ay sonra çıkıyor, 6 ay sonra çıkıyor. İlk 6 ayda olduğu zaman kesinlikle şey yapıyorlar. Ürünün yani iadesini alabiliyorsun, değişimini isteyebiliyorsun, arızasını giderilebiliyor. Ben bu konuyla alakalı Apple'ı bile aradım. Belki dedim hani Apple daha üst makam, ürünün tedarikçisi Apple şimdi, hani Apple satın aldı bilse. Bilse derim ki Apple'a derim ki bakın kardeşim ben sizden bir kulaklık aldım, böyle böyle arızalandı. Ne satıcı firma benim muhatabım oluyor, ne servis benim sorunumu çözüyor. Yani siz Apple'sınız, bu ürünü siz satıyorsunuz, bana yardımcı olun. Belki diyecekler sandım ki hani siteye girin kardeşim, girdiniz mi? Girdik. Kulaklıklara basın, bastık. Seçin oradan bir tane. <laughs> Yani biz size bir tane gönderelim falan derler diye düşündüm. Şimdi Apple'ın hizmet kalitesini falan düşündüğümde bir an bu geldi aklıma. Ben olabilir yani, niye olmasın ki dedim. Koskoca Apple yani bir müşterisini memnun etmek adına bir tane kulaklık gönderecek. Nedir ki diye falan düşündüm. Bana şunu söylediler. Kanunu bizden iyi biliyorlar. İşte arızalandığında bir daha gönderin. İkinci olduğu zaman tekrar gönderin servisine. Üçüncü olduğu zaman tekrar gönderin. Eğer ki üçüncü de olursa zaten o şekilde mahkemeye gidin. Bana demiyorlar hani evet sizin bir probleminiz bir problem. Ürün ilk 6 ay için arızalanmış, bunu gidin mahkemeye verin, paranızı geri alın falan demiyorlar. Diyorlar ki üçüncüye kadar bekleyin. Üçüncüde de arızalanırsa eğer ki mahkemeye gidersiniz, paranızı anca o zaman <clears throat> kusura bakmayın geri alırsınız diyorlar.
En nihayetinde ben bildiğim yolu okudum kendi bilgilerimle savaşarak açıkçası. Yani sayfalarca dilekçe yazdım arkadaşlar. Göstersem burada hani gülersiniz belki. O kadar uzun dilekçe yazdım ki yani kabul olsun diye ama kabul oldu. Püf noktayı anladınız zaten. Püf nokta şu abi. Ürün arızalandı, servise gönderirken onarımı için göndermiyorsun. Arızasını kanıtlayan servis formunu istiyorsun. Arıza yapılmadan geri gelmesini istiyorsun ürünün. Bunu belirtmen lazım. Belirtmezsen sen işte ya değiştiriyorlar ya işte bir üstünü veriyorlar ya tamirini yapıyorlar falan filan yapıyorlar. Eğer ki bunu yaptıkları zaman sen ürünü geri aldın. Bu defa tüketici mahkemesine gittin. Tüketici mahkemesi sana diyor ki kardeşim adamlar bunu yaparken sen neredeydin? Adamlar bunu yapmasaydı sen bunu söyleseydin diyorsun. Ben kargo ile gönderdim diyerek yırttım. Aklınızda bulunsun. Kargo yani güzel bir seçenek. Kargo ile gönderdim diyerek bana kimse bilgilendirme yapmadı diyerek kendinizi gene savunabilirsiniz ama süreç uzuyor bakın. Uzamaması için direkt bu şekilde bilinçli bir şekilde yaparsanız direkt net bir sonuç alacaksınızdır, kazanacaksınızdır mahkemeyi. Biraz uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz. Bekliyorum. Ben bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi, videoyu unutmayın. Aklınıza takılan bir yer varsa muhakkak yorum bölümüne yazın. Ben kim ne problem yaşıyorsa bizzat kendim yardımcı olacağım. İnsanların sorunlarını çözebilmeye çalışacağım. Çözersem de ne mutlu bana. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.